Sizi tanıyabilir miyiz?
Kayseri'de pastırma sucuk işiyle uğraşıyoruz. İsmim Serkan Özkara.
İşletme.
Tarihi kent pas
Sizi tanıyabilir miyiz?
Kayseri'de pastırma sucuk işiyle uğraşıyoruz. İsmim Serkan Özkara.
İşletme.
Tarihi kent pastırmacısı.
Ee, bir dilim pastırma kaç T L?
Bir dilim pastırma on beş lirayla yirmi lira arasında değişir.
Pastırma fiyatları neler?
Pastırma fiyatları on dört çeşit pastırma var. Ama bunların en iyisinden bahsedeyim ben. Diğer aşağı olan işte ucuz satılan pastırmalardan bahsetmek istemiyorum. iki bin lirayla bin dokuz yüz lira arasında değişiyor.
Halk rağbet ediyor mu?
Ee, tabii ki de bizim satışlarımız iyi. Alabilen kesim de var, alamayan kesim de var. Ee, satıyoruz yani. Gücü olanlar alıyor.
Ee, gelen müşterilerden şikayet oluyor mu?
Bizle alakalı bir şikayet yok ama
Ekonomik boyut.
et artışlarıyla alakalı şikayetler var. Tabii ki de ekonomiyle alakalı e, ülkenin içerisinden geçtiği bir sıkıntılar var. Bunu yani Cumhurbaşkanı da söylüyor, muhalefet de söylüyor. E, ülke olarak bir sıkıntıdan geçiyoruz. Buna da herkes, biz esnaf olarak sırtlanıyoruz. Vatandaş da vatandaş olarak sırtlanıyor yani.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın efendim.